Öncelikle bilmemiz gereken çevrenin ne demek olduğu. Çocuklar, çevre bir şeklin ya da cismin etrafıdır. Mesela ben bu kağıdın çevresini nasıl ölçebilirim? Etrafında dolanarak ölçerim, değil mi? Yani bütün kenarlarını en dıştan dolaşmam gerekir. Tekrar başladığım noktaya geldiğimde çevresinin tamamını dolaşmış olurum. Peki çevreyi ölçmek ne demektir? Bir şeklin etrafında dolandığımızda ne kadar yol kat ederiz? Bunun hesaplanmasıdır. Yani aldığımız yoldur. Bir şeklin çevresini ölçerken en dıştaki kenarlarından aldığımız yolun hesaplanmasına biz çevreyi ölçmek diyoruz. Pekala, herhangi bir şeklin çevresini nasıl hesaplarız? Çocuklar, herhangi bir şeklin çevresini hesaplarken dıştaki bütün kenarların toplam uzunluklarını buluruz. Yani bütün kenarları toplarız. Bu toplamanın sonucu bize o şeklin çevresinin hesabını verir. Bakalım, burada ben bir şekil çizdim. Üzerlerinde her birinin uzunlukları yazıyor. Ben bu şeklin çevresini nasıl bulurum? Bütün kenarları toplayarak bulurum. Bakın dört, dört daha, dört daha, iki daha, iki daha, üç daha, iki daha, sekiz daha, on iki daha kaç eder? İşte bu sorunun cevabı benim çevre ölçümüm olacak. Hadi hemen hesaplayalım. dört, dört daha sekiz, dört daha on iki, iki daha on dört, iki daha on altı, üç daha on dokuz, iki daha yirmi bir, sekiz daha yirmi dokuz, on iki daha kırk bir santim ediyor benim buradaki şeklimin çevresi. Hadi bakalım birkaç alıştırmayı beraber çözerek bu durumu iyice pekiştirelim. Bakın burada bir H harfi çizdim ve bunun uzunluklarını, kenar uzunluklarını üzerine yazdım ve çevresini hesaplamak istiyorum. Ne yapacağım? Şuradan başlıyorum. İlk kenarım on santim. Sonra bir santim. Bakın. Sonra dört santim. Sonra üç santim. Sonra tekrar bir dört santim. Aşağıdan devam ediyorum. Sonra bir santim. Sonra on santim. Sonra tekrar bir santim. Sonra bir daha dört santim. Sonra bir tane üç santim. Bakın başladığım yere gelmem gerek hepsinin bitmesi için. Ben şu an şuradayım. Sonra bir daha dört santim çıktı karşıma. Sonra bir daha bir santim çıktı ve ben başlangıç noktama geri döndüm. Yani bu şeklin etrafını dolaştım ve geldiğim noktaya ulaştım. Şimdi ben bu sayıların tamamını topladığımda çevre uzunluğumu bulmuş olacağım. Hadi beraber toplayalım. on, bir daha on bir, dört daha on beş, üç daha on sekiz, dört daha yirmi iki, bir daha yirmi üç, on daha otuz üç, bir daha otuz dört, dört daha otuz sekiz, üç daha kırk bir, dört daha kırk beş, bir daha kırk altı santimmiş benim çevremin uzunluğu. Pekala, burada da bir A harfi çizdim. Peki bunun çevresini nasıl bulurum? Diyelim buradan başladım. Etrafını dolaşacağım. Ne kadar yol kat ettiysem benim çevremin uzunluğu olacak. O olacak. Peki bana şu içerideki kenarların uzunlukları gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor. Çünkü neden? Bu kenarlar dışarıda değiller. Yani dış kenar değiller. Ben etrafındaki kenarlarla ilgileniyorum. Şeklin içinin benim için hiçbir önemi yok çevre uzunluğu hesaplarken. Haydi hesaplayalım. on iki, dört, bir tane daha on iki, bir daha üç, şuradayım. Aa, buralara ölçü vermeyi unutmuşuz. Hadi beraber verelim. Buralar dörder santim olsunlar. dört, bir tane daha üç, bir tane daha dört ve son olarak üç santim. Başladığım yere geri döndüm. Hadi bakalım şimdi bu toplamanın sonucunu bulduğumuzda ben bu şeklin çevresini ölçmüş olacağım. Yani en dıştan dolaşıp etrafının uzunluğunu bulmuş olacağım. on iki, dört daha on altı, on iki daha yirmi sekiz, üç daha otuz bir, dört daha otuz beş, üç daha otuz sekiz, dört daha kırk iki, üç daha kırk beş santim etti benim çevre uzunluğum. Pekala, bu herhangi bir şeklin çevresini bulmaydı. Peki benim geometrik şekillerimin çevreleri nasıl bulunuyor? Şimdi biraz da bunlar hakkında konuşalım. İlk şeklimiz kare olsun. Biliyorsunuz karenin dört kenarı birbirine eşitti çocuklar. Yani karenin en önemli özelliği bu. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Peki karenin çevresini nasıl hesaplayabiliriz? Az önce yaptığımız gibi ya hepsini toplayabiliriz dört kenarın ya da sonuçta bir tane kenar uzunluğunu biliyorsam üç santimmiş mesela burada. Bundan dört tane olduğunu biliyorum ben karede. Ya da bir kenar uzunluğunu dört ile de çarparak karenin çevresini bulabilirim. Bakın birinci yolda bütün kenarları topladım. üç, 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 dört tane üçü yan yana yazdım. dört tane üçün toplamı on iki santim etti. İkinci yol olarak daha kısa bir yol aslında bu. dört kere üçü çarptım. Çünkü benim bu üç santim olan kenarımdan bir, iki, üç, dört tane var burada. Çünkü karenin dört kenarı var ve bu dört kenar birbirine eşit. Yani ben bir kenarın uzunluğunu biliyorsam onu dört ile çarparak da karenin çevresini bulabilirim. Hadi bakalım, bir karemiz var burada. Çevresini beraber hesaplayalım. Karemizin çevresi hani hesaplamak için bir kenar uzunluğunu bize vermişler. Bir kenarı altı santimmiş. Hadi sorumuzu okuyalım. Yukarıda bir kenarı altı santim olarak verilen karenin çevresini bulalım demiş. Şimdi burası altı santimse diğer kenarları da altı santim olacak, öyle değil mi? Evet. Yani çünkü dört kenarı birbirine eşit. Birinci yolum neydi? Bütün kenarları toplayarak çevreyi bulabilirdim. Hadi bakalım. Önce toplayarak bulalım. altı, şuradan başladım. altı, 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 altı. Başladığım noktaya geri döndüm. Topluyorum. altı, altı daha on iki, altı daha on sekiz, altı daha yirmi dört santimmiş karemin kenarı, çevresi pardon. İkinci yolumuz neydi? Bir kenar uzunluğunu biliyorsam bunu dört ile çarparak da karenin çevresini bulabilirdim. Bir kenarım altı santimdi. dört kere altı yirmi dört santim. Bakın daha kolayca buldum ben çevremin uzunluğunu. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi de dikdörtgenin çevresiyle ilgili konuşalım. Çocuklar, dikdörtgenle ilgili bilmemiz gereken en önemli özellik neydi? İki kısa, iki uzun kenarı var. Karşılıklı kenarları birbirine eşit. Bakın bu bilgi çok önemli. Karşılıklı kenarları birbirine eşit. İki kısa, iki uzun kenarı var. Dikdörtgenin çevresini hesaplarken ben tüm kenarları toplayabilirim. Fakat kısa bir yol olarak şimdi benim iki kısa, iki uzun kenarım varsa, şimdi şöyle şuradan bir çizgi çektiğimi düşünün. Ben bununla bunu toplarsam aynılarından bir tane daha var. Yani buradaki toplamdan iki tane olacak değil mi? Ben bir kısa bir uzun kenarın uzunluğun toplamını iki ile çarparsam da dikdörtgenimin çevresini bulabilirim. Yani şöyle üç, buradan başladığımızı farz edelim. Yani üç, altı, üç, altının toplamını da bulabilirim. Ya da üç ile altıyı toplayıp bundan iki tane olduğu için iki ile de çarpabilirim. Bakın sonucum aynı. Hadi şimdi dikdörtgenimiz üzerinden çevremizi beraber hesaplayalım. Birinci yolumuz neydi? Dikdörtgenin bütün kenarlarını birbiriyle toplamak. Çevreyi bulmak istiyorsam dikdörtgenin bütün kenarlarını birbiriyle toplamalıyım. Bilinmeyen kenarlar mı var? Dikdörtgenin özelliği neydi? Karşılıklı kenarları birbirine eşit. Bu kısa kenar beş santimse aşağıdaki kısa kenar da beş santim olacak. Bu uzun kenar sekiz santimse tam karşısındaki uzun kenar da sekiz santim olacak. Ne yapacağım? Şu noktadan başladığımı farz edelim. Şeklin etrafını dolaşacağım. sekiz santim, beş santim, sekiz santim, beş santim. Hadi toplayalım. sekiz, beş daha on üç, sekiz daha yirmi bir, beş daha yirmi altı santim. İkinci yolum neydi? Benim bu bir kısa bir uzun kenarlarımdan iki tane vardı değil mi? Yani ben bir kısa bir uzun kenarın toplamını iki ile çarparsam da aynı sonuca ulaşıyordum. Ne yaparım? Bir kısa kenarla bir uzun kenarı toplarım. sekiz, beş daha on üç eder. on üçü de iki ile çarparım. Neden? Çünkü aynısından iki tane var. Bu toplamın aynısından iki tane var. Bu yüzden on üç ile ikiyi çarparsam yirmi altı santim uzunluğa ulaştığımı görürüm. Çevremizin yirmi altı santim olduğuna tekrar ulaştık. Şimdi ben size üçüncü bir yol daha söyleyeceğim ama bu biraz daha uzun bir yol. Şöyle de yapabilirim. Uzun kenarları kendi arasında toplarım. Kısa kenarları kendi arasında toplarım. Sonra uzun kenarlar toplamı ve kısa kenarlar toplamını birbiriyle de toplayabilirim. Bu da bir yol. Biraz uzun bir yol. Aslında çok tercih edilmeyen bir yol ama yapmak isterseniz böyle de aklınızda kalıyorsa kullanabilirsiniz. Hadi yapalım. Uzun kenarların toplamı sekiz, sekiz daha on altı santim. Kısa kenarların toplamı beş, beş daha on santim. Şimdi uzun kenarlarla kısa kenarları topluyorum. on altı, on daha yirmi altı santim etti benim çevrem. Bakın üç tane yol var dikdörtgenin çevresini bulurken ama bence en pratiği ikinci yol. Yani şahsen ben en çok onu kullanırım. Çünkü benim iki tane kısa ve uzun kenarımın toplamı var. Ben kısa ve uzun kenarları bir kere de toplayıp bunu iki ile çarparsam çok daha kolay elde edebilirim sonucumu. Hadi bir de üçgenin çevresine bakalım. Şimdi bizim üçgenlerimizin çeşitlerini daha önce öğrenmiştiniz. Çeşitkenar üçgen var, eşkenar üçgen var, ikizkenar üçgen var. Eğer benim üçgenim bir çeşitkenar üçgense, yani bütün kenarları birbirinden farklıysa o zaman ne yapmam lazım? Üçgenin çevresini hesaplarken bütün kenarları birbiriyle toplamam lazım. Hadi bakalım toplayalım. Burası iki santimmiş. Şu kenardan, şu noktadan başladığımı farz edelim. Çevre hesaplarken etraf dolaşıyorum. Bunu unutmayalım. iki santim, altı santim ve yedi santimi topluyorum. altı, iki daha sekiz, yedi daha on beş santimmiş benim üçgenimin çevresi. Peki benim üçgenim bir eşkenar üçgense ne yapacağım? Kareyi hatırlayın. Ne demiştik? Karenin dört kenarı birbirine eşit. Bir kenar uzunluğunu biliyorsam onu dört ile çarparak çevreyi bulabilirim. Eşkenar üçgenin de bütün kenarları eşittir değil mi? Bakın üç, üç, üç. Bütün kenarları birbirine eşit. Eşkenar üçgende de benzer bir durum var. Eğer ben bir kenarın uzunluğunu biliyorsam, istersem hepsini toplayarak da bulabilirim bütün kenarları. Bir kenar uzunluğuyla üçü çarparak da bulabilirim. Çünkü benim üçgenimin üç tane kenarı var, eşkenar üçgenimin. Eğer birisi üç ise diğerleri de üçtür. Ve bu üç santimden üç tane var. üç kere üç dokuz santim eder benim çevre uzunluğum. Hadi bir de toplayarak yapalım. Bunu da toplayarak sonucum. üç, üç ve üçü topladım. üç, üç daha altı, üç daha dokuz santim ettim. Hadi bununla ilgili de bir minik alıştırma yapalım. Yukarıda verilen üçgenin çevresini bulun demiş. Bakın bir çeşit kenar üçgen. Her bir kenarı birbirinden farklı uzunlukta. Ne yapacağım o zaman? Bütün kenarları birbiriyle toplayacağım. Bu noktadan başladım. Şeklimin etrafını dolaşıyorum. üç santim, beş santim, altı santim. Toplayalım. üç, beş daha sekiz, altı daha on dört santimmiş benim çeşit kenar üçgenimin çevresi. Peki bu soruya bakalım. Yukarıda bir kenarı dört santim olarak verilen eşkenar üçgenin çevresini bulalım. Bir kenarı dört santimse ve bu üçgen eşkenar üçgense buralar da dört santim olacak değil mi? Hadi birinci yolumuz toplama yoluyla bulalım. Bütün kenarları birbiriyle toplayalım. dört, dört daha sekiz, dört daha on iki santim. İkinci yolum neydi? Eşkenar üçgense bir kenarın uzunluğuyla üçü çarpabilirim. Çünkü üç tane ondan var değil mi? üç kere dört santim, üç kere dört, on iki santim eder. Bol bol alıştırma çözerek konuyu iyice pekiştirebilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız derslerden daha kolay haberdar olursanız olursunuz. Bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Çocuklar, bir sonraki videomuzda çevreyle ilgili problemler de çözeceğiz. Mutlaka videolarımızı beğenip abone olun derim. Hepinize kolay gelsin.